Abi.
At.
Nereye? Kuşlar. Üstüne mi?
Ee, at.
Atamıyorum. Ben bunu atayım mı?
At.
Merhaba.
Hadi at. Oğlum bana gelme.
Bugün marketteyiz.
Hadi şunu hadi.
Evet. Marketteyiz. Yine kaldım malzemeleri.
Şimdi şişeleri atıyoruz.
Ne?
Kaldı mı? Fanta kalmamış. Merhaba. Bugün marketteyiz.
Merhaba.
Marketten tropikal meyveler alacağız.
Hadi yürüyün bakalım.
Ve onları tadacağız.
Git buraya alın. Buraya buraya. Sen buraya gitsene.
Anne, burada tropikal meyvesi var mı?
Tropikal meyveler neredeydi?
Bu meyveler burada.
Alman marketi de böyle işte.
Aynen. Aa işte burada. Tropikal meyvesi.
Aa, bu o değil ki. Bu başka bir şey. Avokado var. Hmm.
Aha.
Aa, bizim liçi. Bundan alalım mı? Bu da bir tane tropikal meyve.
Baba, baba, burada liçi var.
Mango varmış. Alalım mı? Mango. O.
Oh.
Ay. <laughs> Hmm. Av- Avokadoya benziyor. Liçiden de alalım mı? Yok, hayır. Zaten liçiden evde var. Bu ne? Mango. E bu da mango ya.
Tamam bu da iyi. Bir tanesini bana ver.
Bunların ikisi de mango. Bunlar ne?
Ben de alacağım. Bana da bir tane.
He, bunu keseceğiz annem. Tropikal meyve kalmamış.
Büyük kitaplar var normal.
Aa, hadi gidelim başka kitaplar bulalım. Hadi.
Tropikal meyve kalmamış.
O zaman başka mı markette
Galiba. Belki çıkar önümüze.
alalım? Baba yerde paranın ne işi var?
Bu sefer evde.
Değil mi? Yerde para var.
Birazdan evde tropikal meyvelerden tadacağız. Başka marketlere de gideceğiz. Oralarda da belki vardır.
Ben şunu teslim edeyim.
Yoksa şu kadar şey.
Para da şunu.
Frau Maul bitte zur Bedienungstheke. Frau Maul bitte.
Evet.
Bunlardan mı?
Bunlardan alalım çanta.
Bunların yapışkanlarından benim koleksiyonum var.
Evet.
Baba ben de bunu da ya ben bunu da ya.
Evet. Ayşe Sına'ya da verin. Öbürkülerden verin.
Bunu da
Diğerleri.
Ha.
istiyorum.
Baba.
Hı. İşte böyle.
Bu da işte.
Ben bunu.
Hı hı.
Bana bu da da tuttular.
Tamam.
Edere.
Hiç. Yumurtaları bir gösterin bakalım.
Bir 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 çiçekli.
Evet, seninki çilekli.
A E E E.
Statt ein Euro fünfundneunzig für nur noch ein Euro neununddreißig.
Başka ne alacağım acaba?
Ihr Kauf einen schnell, gerne für Sie da.
Oraya ne dersin?
Tamam. Oraya da gidelim.
Hmm.
Oreo'nun tadı güzel oluyor. Çilekli.
Şimdi evet.
Evet, evet.
Vanilyalı da varmış. Alalım mı? İki tane.
Echte Billigpreise finden Sie in unserer Drogerieabteilung.
İki tane olmaz, hepsini alalım.
Softbar Weichspüler verschiedene Sorten, die null Komma sechs fünf bis ein Liter Flasche statt ein Euro einundvierzig für nur noch neunundneunzig Cent.
Ne kadar hepsi ama alacağız.
Listerine Mundspülung, verschiedene Sorten, die sechshundert Milliliter Flasche statt drei Euro dreiundsechzig für nur noch zwei Euro neunundachtzig.
Şimdi görüşürüz.
Ihr Kauf schnell, gerne für Sie da.
Görüşürüz. Evde ya da markette tekrar görüşeceğiz.
Baba, bak burada güle güle.
Hindistan cevizi. Bir de bundan aldık.
Anne, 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 anne.
<laughs>
Anne,
Bir tane kalmış. Biz aldık artık.
Nee, nee.
Şundan da alalım.
Umdrehen, ja.
Bir tane mi alsak? İki tane alalım. Ama bunları da taşıyamıyorum. <laughs> Çok değişik görünüyor. Şuna bakın. Başka ne alsak? Hmm. Başka bir şey var mı? Aa. Aa, bu da şey. Bir tane mi var? Başka bir şey de vardı. Avokado.
Bayağı
Avokadodan da alacağız. Bu tropikal meyve mi ben çok bilmiyorum. Avokado.
avokado, avokado,
Şimdi bir de şu soğana benzeyen şeyden. Grenadilla diyor.
avokado pişiyor.
Neden aldın?
Ne?
Bak büyük
Aldık bak. Ah. Herkese merhaba.
Merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, neydi bu? Ha, evet.
Tropikal meyveler. <laughs> İlk önce isimlerini söyleyeceğim. Bu Star Fruit'ti. Yani yıldız meyvesi. Bu avokado. Herkes biliyordur herhalde.
Avokadoyu ben uzun zamandır ben bunu elma ben bunu elma gibi görüyorum.
Bu mango.
Baksana.
Mango. Ben de azıcık armuta benzettim. Bir de patatese de benziyor. <laughs> Böyle kocaman kocaman patatesler oluyordu.
Hindistan cevizli.
Bunun adı da şeydi. Ejderha meyvesi gibi bir şeydi. Ama adı pitaya.
Liçi. Liçi.
Bunlar liçi. Bu granadille.
Diken
Bu <laughs>
salak.
bunun adı da çarkıfelek meyvesiydi ama passion fruit'ti.
Abi, abi, abi bu yiyelim.
Şimdi tatmaya başlayalım.
Tadalım.
Kesilmiş şek- bir şekilde <laughs> meyveler geldi.
Ve burada şöyle bir şey var.
Bu Hindistan cevizinin şu tarafı böyle maymuna benziyor azıcık. Azıcık da mirkete benziyor. Hindistan cevizinin içi boşmuş.
Evet, su çıkmadı.
Markette ilk önce sallamamız lazımmış. Bir damla bile çıkmadı.
Ha.
İlk önce avokadodan başlayacağız.
Şimdi ben bundan yiyeceğim. Evet.
Ben çok merak ediyorum. <laughs>
Şöyle.
Hepsini merak ediyorum. Güzel mi?
Hiç güzel değil.
<laughs> Ben şöyle küçük bir parça aldım. Dondurmaya benzedi. <laughs>
Ah. Şimdi ben bundan tatmak istiyorum.
Ben avokadoyu çok sevmedim. Şimdi <laughs> ben de bunu.
Sevmedim.
<laughs> Hiçbirisini beğenmedim. <laughs> Şöyle alttan alayım.
Abi bakın şu. Şunun içine koyayım.
Allah, mango. <laughs> Mango Hindistan cevizinin içine girdi.
Hiç güzel değil abi, niye yedin ya?
Güzel.
Ben beğenmedim. Hiçbirisini beğenmedim ya. Acaba küçük olduğum için mi?
Güzelmiş. <laughs> Şimdi şunu yiyelim mi? Bunu elimizle yiyeceğiz.
Tamam.
Şuradan çıkartalım.
Sen tat.
Kiviye benziyormuş bu.
Sen tat. Güzel mi?
Kivi işte. <laughs>
Hmm. Tadayım bir bakalım. Tadayım bir bakalım.
Çok tadı yok.
Çık. Ama ezdim. Çık hadi şuradan. Çıkabilir misin acaba buradan?
Bekle.
Çık ha. Evet.
Liçi yiyelim. Liçi.
Iy.
Yiğit bunu sevmiyor.
Aha.
Böyle cıvık cıvık bir şey.
Bakayım.
Tadı çiçeğe benziyormuş.
Ver bakayım.
Bir de liçinin kabuğu böyle. Dikenli gibi.
Ve iç tarafı pembiş.
Evet, iç tarafını annem çok sevdi. Çok güzel gerçekten.
Ve bu da bildiğiniz salak kabuğu.
Yo, bilmediğimiz.
Evet, bilmediğimiz.
Bilmiyorum. Şunun tadı mı? Yiğit sana.
Hmm.
Çok.
Tam tat.
Burada böyle bir tane çekirdeği var.
Hadi bakalım tam. Bakalım. Uh, dişini kırdım. Bir daha alayım mı?
Azıcık kötü gibi.
Ibıy. Ana.
Fazla şeker gibi. Aslında güzel değil mi? Ben azıcık sevdim. Şu kadarcık <laughs> sevdim. Şimdi neyden devam?
Ben çok sevdim.
Şu yok, onu taktık. Şundan devam edelim. Yıldız. Rozeti var.
Yıldız. Ben polisim. <laughs>
Bu bence ayva gibidir.
Ben bir tadacağım ilk önce.
Evet. Gerçekten de ayva gibi.
Bakayım.
Ayvanın tadını unuttum. <laughs>
Hmm.
Güzel.
O, o kadar da sevmedim ya. Şöyle kalacağım da. Yok.
Şimdi şu Hindistan cevizi.
Ay, bir, bir kopartayım. Nereden kopartacağım ben?
Kabartma. Isır.
Nereden?
Kabuğu geldi. <laughs>
Şampuan gibi.
Ne şampuanı ya? Sen şampuan yedin mi?
Sabun gibi yani.
<laughs> E bazı bazı sabunlar Hindistan cevizli oluyor ya.
Sabun gibi kok tadıymış. Abi bu olacak.
Bir bunlar kaldı. <laughs>
Hmm.
Ben şundan başlayayım.
Ben de başlayayım ya şimdi. Abi ben tadayım mı ilk önce?
Bak. Nasıl tadı?
Eksik be. Güzel.
Güzel.
Ay nasıl yiyeceğiz acaba?
Çekirdekli gibi. Aa, suyu çıktı.
Abi. Abi bunu nasıl yiyeceğiz ya?
Bu hiçbir şeye benzemiyor.
Ben yiyeyim mi?
Ye.
Şu.
Ye. Tadı nasıl?
Güzel. Yani biraz şekerli gibi.
Bunların ikisinin tadı aynı gibi.
Yok bu şekerli gibi, bu ekşi.
Bunların arasından en çok neyi sevdim?
Hmm, bunu sevdim.
Ben daha çok şunu sevdim.
Başka...
Bu da güzeldi.
Bana da bu güzel gibi geldi.
Bir de bu da.
Ve şu da güzel.
Hangilerini sevmedin? Ben şunu çok sevmedim.
Bunu sevmedim. Bunu sevmedim. Bunu sevmedim. Bunu sevmedim.
Ben sadece bunu sevmedim. Bir de şunu çok değil. Bir de şunun tadı da çok gelmedi gibi. Bir de kötü. Hindistan cevizinin zaten tadı gelmiyor. Bunun tadı çok değişik geliyor.
Bir de bu market bize niye bunları yediriyor ya? Tadlarını sevmedim bazılarını.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.